Maç saati yaklaştıkça heyecan giderek artıyor. Taraftarlar tribünleri doldurdu ve tezahüratlara başladı. Güzel bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. Acaba bu iki takımdan hangisi gülen taraf olacak? Merhaba değerli futbol severler. Bugünkü maçın heyecanını hep birlikte yaşamayı umuyoruz. Takımlar hazır ve taraftarlar desteğe çoktan başlamış durumda. Ben spikeriniz Özkan Öztürk. Meslektaşım Ertem Şener de kıymetli yorumlarıyla aramızda. UEFA Şampiyonlar Ligi lig aşaması nihayet başlıyor ve müthiş bir ilk maç bizi bekliyor. Monaco Galatasaray'la karşılaşıyor.
Evet Özkan, ilk maçın heyecanıyla karşı karşıyayız. Bu tür turnuvalara galibiyetle başlamak büyük avantaj sağlar.
Şimdi Galatasaray'ın ilk 11'ine bakalım. Kalede Uğurcan Çakır, Mario Lemina ve Lucas Torreira merkez orta sahada. Hücumdaysa Victor Osimhen var. Hakem düdüğü çalıyor ve maç başladı. Evet, sahanın merkezinde iki takım da top kaybı yapıyor.
Vanderson. Osimhen için etkili bir pas olabilir. Ve bu müdahaleyle atak sona eriyor. Zakaria. Sané şimdi top kaybı yaptı. Ve rakibini geçti. Pozisyon orta için ideal. Açısı pek uygun değildi ve isabetli vuramadı.
Kötü tercih. Mesela daha uygun pozisyondaki bir arkadaşını bulabilirdi.
Pas verebileceği takım arkadaşları var. Tehlikeli bir şut çekebilir. Ve bu topu kurtarıp kontrol ediyor. Pası gördü ve kesmeyi başardı. Torreira. Leroy Sané. Sané rakip yarı sahada topu sürüyor. Barış Alper Yılmaz. Etkili bir pas olabilir. Şimdi takımını öne geçirebilir. İleri uçta büyük bir sabırla paslaşmaya devam ediyorlar. Sabırlı bir şekilde oyun kuruyorlardı fakat top rakibe geçiyor. Balogun. İyi bir fırsat olabilirdi fakat topu kaybediyorlar.
Savunma son derece dikkatli davrandı ve topu almayı başardı.
Leroy Sané. Kritik bir pas gönderiyor. Topun gitmesine izin vermedi ama rakibin tehdidi sürüyor. Hücumu hareketlendiren bir pas gönderiyor. Topun önüne geçti ve tehlikeli giden şutu kesti. Zakaria. Kamara. Çok iyi bir müdahaleyle topu kaptı. Takımını öne geçirebilecek mi? Zor bir röveşata vuruşu yaptı. Az kalsın atıyordu.
Muazzam bir röveşata denemesi az farkla kaçtı.
Minamino. Kamara. Şimdi etkili bir müdahale geliyor. Barış Alper Yılmaz topu rakip kaleye sürüyor. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Müthiş bir savunma izledik.
Müthiş bir hamle. Topu kaparak mutlak gole engel oldular.
Fırsat yaratmak için rakip kaleye doğru ilerliyorlar. Hücum şansını iyi değerlendiremediler. Şimdi top rakip takımda. Kaleye vuracak gibi. Pozisyonu iyi değerlendiremedi. Duraklama süresi olarak maça bir dakika eklendi. Singo. Hakemi 45 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Ve hakemin işaretiyle mücadelenin ikinci yarısı başlıyor. İki takım da ilk yarıda gol sevinci yaşayamadı. Etrafında boşa çıkan takım arkadaşları var. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Zakaria. Torreira. Savunmada etkili bir müdahaleyle topu kapıyor. Zakaria. Minamino. Topla birlikte ilerliyor. Tam zamanında araya girdi ve topu kaptı.
Harika savunma. Tehdidi fark etti ve tam zamanında topu kesti.
Ve kontratak fırsatı olabilir. Şimdi topu hızla ileri taşıyor. Bu pası keserek büyük tehlikeyi önlüyor.
Rakibini başarıyla geçti. Rakibine geçiliyor ancak takım arkadaşı yetişip topu kazanıyor. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Ani bir atak fırsatı. Gol, gol, gol! Sane atıyor.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Pozisyonun sonunda kaleciye karşı iki oyuncu kalıyorlar ve rahat bir gol buluyorlar.
Ve bu maçın gol perdesi ikinci yarıda açılıyor. Kamara. İleri uçta büyük bir sabırla paslaşmaya devam ediyorlar.
Topu çevirerek rakibin pozisyonunu bozmaya çalışıyorlar.
Yakınında takım arkadaşları var. Bunu atarsa skora denge gelir.
Changement pour l'AS Monaco.
Sert bir şut ve top az farkla yandan dışarı gitti.
Sort du terrain, le numéro 18, Takumi Minamino.
Öyle vurdu ki top dışarı gidince kaleci derin bir oh çekmiştir.
À sa place, le numéro 10, Alexander Golovin.
Mario Lemina. Şimdi bir müdahaleyle topu kazanmayı başardı. Hakem bu pozisyon için avantaj diyor.
Votre attention s'il vous plaît, le petit Kylian est attendu au niveau de l'ascenseur, porte 18.
Kanatta oldukça boş bir alan var.
Merci.
Bir vuruş. Bu şut denemesinde kaleci zorlanmıyor. Osimhen koşu yoluna doğru gönderdi. Barış Alper Yılmaz golü atacak mı? Kilidi açabilecek bir pas gönderiyor. Plase vurmayı tercih ediyor ama top az farkla yandan dışarı çıkıyor. Klas bir vuruş yaptı ama elbette önemli olan topun kaleyi bulması. Hakem faulü görmüştü ve şimdi sarı kartını çıkardı.
Oyunu durdurmayarak bence doğru olanı yaptı.
Ve teknik direktör oyuncu değiştirme hamlesini yapıyor.
Zakaria.
Bu arada tribünler şu dakikalarda desteği arttırdı. Oyuncularının bir gol bulması için ellerinden geleni yapıyorlar.
Normal sürede son 5 dakikaya giriyoruz ve fark bir gol. Galatasaray topu rakibe kaptırdı. Şimdi takım arkadaşlarını oynayabilir. Maçın son dakikalarında bir farkla yenik durumdalar ve hücum bölgesine doğru yüklenmeye çalışıyorlar. Şimdi topu arkadaşlarını ortalayabilir. Etkili bir pas olabilir. Galibiyeti perçinleyebilir. Ve savunma bu topu kaparak mutlak golü önlüyor. Ve bu düdük karşılaşmayı bitiriyor. Galatasaray serüvenine 3 puanla başlıyor.
İlk maçlarında çok iyi bir oyun planıyla sahadaydılar ve galibiyetle başlayarak istedikleri sonucu elde ettiler.
Sané bugünkü performansıyla hem taraftarın hem de teknik direktörünün beğenisini topladı.
Evet, attığı önemli golle bugünkü maçta takımını öne geçirdi. Maç boyunca rakip savunmanın üzerine oynadı ve en uygun anda cezayı kesti.